<laughs> Twitch'ten boşlar var baba burada. Ali bizi burada editleri de koyuyorlar he. Haberin olsun. Geldi bak,
Şaplakla sana kocaman kocaman stok bro BML. Hadi ama ben gerçekçi seviyorum, anime değil. Abi uyan yapsana. Uvu uvu pala baba. Gezmek kral sokak ama yine götten kolu battan.
I am stuck. Soner'den aldım mikrofonu. Jordi Reis'e selamı salladı.
Dalga mı geçiyorsun canım? Dur kamerayı şuraya alıyorum. Burayı da kimse alma. Bura benim yerim ha. Söyleyin.
Selam YouTube severler. Biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Klipleri atın, Panky bir izlesin arkadaşlar o klipleri. Kemal sen evde ne düşünüyorsun? Düşünmüyorsun. Böyle duruyorum. Dümdüz duruyorum öyle.
Haklı, bu konuda haklı Kemal, haklı.
Doktor.
Bir de çil.
Yok.
Ananı küfür edince de etti oluyor ya.
Doktor.
Bak.
Ustam be.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Ben Harry Potter'ım bu arada aranızda bir şey yapıyorsak.
Ya s**tir git.
Sen Ron ol kanka.
Ben Voldemort'um abi.
Ferit abi bak seninle Voldemort.
Ben Voldemort'um abi, Allah Allah. Herkese atacağım yani. Herkese şey yapacağım. Pat diye koyacağım. Direkt tek.
Böyle bir sucuk değil o.
Ustam senin matematiğin kötü gibi. 5 liraya nasıl satıp bunu kâr ediyorsun? Onu da anlatman olsun.
Yük kalmadı.
Başlangıcında düşman.
Smoke ne kanka?
Aynen aynen Ferit abi aynen. Aynen abi.
Kes mıksala o, tamam bebeğim kestim. Sunun bu olduğuna karar verdiler. Keşke bunu... Ah! Elimi siktim.
Okula
gidelim. Evet. Aa, Kain geldi. Kain bil bakalım bugün başımızdan ne geçti Kain?
Ne geçti amınım, ne oldu?
Amına koyayım onu ben söyleyeceksem Kain efendi siz ne için neye kainsiniz acaba bana söyle. Pardon efendim, pardon. Gidelim efendim.
Cıvıy cıvıy bu
Gidelim efendim.
Bu arada arkadaşlar şunun da haberini vereyim. Zaten görürsünüz yakında. Kahraman Karahindibay'ı Hogwarts RP'ye soktum. Kendisi de bu hafta içerisinde oynayacak. Jurox da oynayacak Hogwarts RP. Haberiniz olsun. Karo Hogwarts'ta baba. Hadi bakalım.
Bu tavırlar yürü.
Karo Potter amına koyayım.
Ya sen ananı sikeyim ben ya.
Kanka küfür etme artık ya.
Otur.
Bu da kardeş, bu da oynasın.
Kardeş de oynasın.
Bu da yayın açıyor da bu da.
Chat aç, chat aç, chat aç. Ne olur, ne olur chat aç, ne olur.
Çocuklar adam 2 metre.
Arkadaşlar yayındayız. Hadi bak kanka yasak bu bak ama ne yapıyorsunuz ki ya? Ali burada sen ne hissettin <laughs> sana? Bir şey girmiş gibi burada.
Orospu çocuğu ya. Ay boyu da yetmiyor kanka amına koyayım. Belime sırtıma değiyordu.
Göreceksin, göreceksin.
Selamlar çok sevgili Çözelim programının izleyicileri.
Kaç abonesi gelmiş Pikuin'in?
İstiyorum. En favori siteleriniz neler? Böyle girdim mi ben asla çıkamıyorum dediniz siteler neler? Ay çok pardon, gene yanlışlıkla bir sese bastım. Çok özür diliyorum. Diğer sorumu size sorayım mı Hakkı Bey? Sekse kaç dakika ayırıyorsunuz?
Sorma onu, sorma onu.
Dünya genelinde sekse günlük 2 dakika ayrılıyor. Ortalama ne böyle bu? Kim arttırdı bu ortalamayı?
Hayır.
Hastaneye gittik, ne olur olmaz test yaptırdık. Akşam döndüm. Telefonuma bir bildirim okuyorum bak. Test sonucu pozitiftir. <laughs> Bir altıma sıçtı. Baba boğazımda bir ağrı, başımda bir ağrı. 3 gün boyunca affedersin götüm s**ildi. Bak vallahi diyorum.
Bir şey sorabilir miyim? Ben şimdi korona olmuştum ya Aralık ayı gibi. Bu arada geçmiş olsun Necati abicim. Ben bir daha ne zaman korona olabiliyorum? Bu da şey gibi ama müptelası olmuş gibiyim. Ne zaman olabilirim bir daha korona? 6 ay mı? Öyle mi? Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Ona.
Cooldown mı var oğlum, o ne amına koyayım öyle?
Kankacığım vücudun antikor ürettiği için o yüzden korona olmuyorsun. O yüzden zaten aşıları
O zaman hiç olmazsın kanka.
Lan kafasını siktiğim. Senin vücudun 6 ay Antikor üretiyor oğlum.
Sik.
Arkadaşım var bilgili bu konularda ya. Allah Allah.
O zaman aşıyı da bulamam.
Ya bile siktir git valla uğraşma benimle ya.
Sana çok samimi diyorum. Baba bir şey diyeceğim. Ben o ilacı okudum. Sperme ilaç bulaşabilir. Kondom önerilir falan yazıyordu. O günden beri çekemiyorum. <laughs> Korkuyorum çekme. Zehir falan.
Nasıl lan? Ben ne diyorum, benimki niye ağrıyor?
Kusacağım lan.
Nasıl bende doğru mu?
Gördün mü? Aynen aynen.
Elim çarptı yanlışlıkla.
Arkadaşlar susarsanız bir nick söyleyeceğim.
Ben aradan alacağım, aradan alacağım ben.
Hasan ama ikinci A4 ile 9253. H'si de büyük.
Bana koyan öğren kim?
Oldu mu da?
O Musti DL chatte mi amına koyayım? Onun nickini değiştireceğim ben ha Musti DL'nin.
Yok. Bak H büyük Hasan ama ikinci A'sı 4 yazacaksın.
İkinci A dedin. H'den sonra gelen ikinci.
Hayır. O ilki H A ilk A ikinci A S'den sonra gelen A.
Kendine Mustafa bu.
14 yap.
İkinci A dediğinde birinci, ikinci dediğinde ikinci ne var A var.
İkinci harf değil, ikinci A diyorum. Orada iki tane A var. Bir tane A yok. İki tane A var.
Rakam Evet.
Hasan'ın A'sı.
Gördüm.
Hasan'ın S'si.
Gördüm dördü yok mu dayı orada?
Şimdi Şimdi dördün dördü.
Hasan'ın S'si.
Hasan'ın N'si 9253.
Hasan'ın S'si.
Bak bak oldu mu?
Oldu. Hele bir oyunu kapat aç gözükmüyor.
Hayır hele bir de sikeyim o oyunu da.
Hayatımın sonuna kadar gözlerime bakmaya devam et olur mu?
A few moments later.
Çıplaklar kampı var. Türkiye'de Ezgi'cim sen nereden gittin? Sen nereden kimin vücuduna nerede rastladın? Nerede var lan söyleyin.
İkimiz de ilgilendik. Soner Türkiye'ye geldiğimde beraber el ele tutuşup gittik.
Nerede lan?
<laughs> Cıvıl cıvıl. İki kıllı göt.
Ya abi niye aklımda canlanmaması lazım. Gözlerimi çıkartmak istiyorum şu an. Gözlerimi çıkar. Hayır bir de sen daha önce de info verdin ya bu konu hakkında sımsıkı diye. Şimdi puzzle çok birleşti.
Baba ben mi yeni bir şey buldum Ali. Sen var mısın buna?
Buradayım.
Amerika'ya gidiyoruz kanka. Uber yapıyoruz. Onu da Video alıyoruz kanka.
Nasıl düşündün ya?
Ne bileyim bir anda aklıma geldi amına koyayım. Şaka şaka vallahi abi. Yapıldı o da yapıldı ya.
Çok birleşti. Çok
Ama content kalmadı ki ya.
Tatsız, çok tatsız.
Çağrı kanka
Fake taksiyi de İbrahim abi aldı. <laughs> İbo abi diz.
Bir yere flash atarken bak orada biri var mı diye ya. Beni s**tin az önce amına koyayım.
Batuhan Bey 4 dil almışsınız.
O zaman
Telefonlarımız susmuyor amına. Kiralık tatil. Kiralıyorsunuz mu diyor Batuhan benim sevgili.
Ya sen de bu boku yiyorsun ya kafanı s**eyim senin ya.
Hoş geldin abi. Ferit abi kızıyor da arkadaşlar Instagram'dan video izleyince kapattım. Ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor?
Sana ne?
Bak başladı yine ya oğlum.
Efendim hayatım.
Aşkım inanamazsın.
Ne oldu?
Fero.
Ha.
Çağrı.
Evet.
Sunucu Murat'ı dövüyor.
Survivor'da
Oğlum. <laughs> Bu adam da Survivor'a sardı bak. Vallahi iletişimi kestik tamamen. Ferit abi 8 oldu mu ortalıktan kayboluyor amına koyayım. Göremiyoruz bile.
Nasıl yani?
<laughs>
Çağrı Murat'ı.
Evet.
Dövüyor. Neden? Dövmüyordur ya. Bir dakika izleyeceğim ya. Nasıl yani ya?
Şoklardayım. Şu an yayınlandı ama düşmüş müdür?
Düşmüştür canım. Ona bile koymuşlardır dur.
Ne biçim
Pardon aşkım.
Aa bu ne? Pipe bomb.
Ali ben mesela var ya senin böyle oyunlar oynamanı istiyorum Twitch'te kardeşim. Sen böyle oyunları oynuyorsun.
Ne bu?
Ya yani mesela simülatör oyunları mı deniliyor buna? Ne deniliyor? Ben beceremiyorum mesela bunları.
Simülatörlerin amına koyuyorum ben. Ama ben Şey yapıyorum ben ağır grindliyorum böyle hastalık işi yapıyorum onu.
He işte oyna oğlum ya. işte Öyle ben mesela onu izlemeyi çok seviyorum mesela. Ben Batu abi izliyorum. Kim vardı?
Kanka ama izlemiyorlar ki.
Şaka lan, Volkan abi de yapıyor bunu arada. He.
İzlemiyorlar ki.
İzlemiyorsunuz mu? Niye izlemiyorsunuz chat Ali'yi?
İzlemiyorlar.
İzlerler kanka. Onlar o gün işleri falan vardır oğlum. Vallahi izlerler ya.
Öldüm mü? Öldüm.
Sana bir şey söyleyeyim mi Batuhan?
Turjoy geldi.
O günü çok iyi hatırlıyorum. Bana peçete uzatılmıştı. Hayır dedim. Bir de vitamin yememiştim o gün. 3 gün üst üste kuru ekmek soğan yedim mi oldu?
Fatality geldi. Batuhan bence çevirebilirsin lan Batuhan.
Çevir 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 de götünü sok o zaman Batuhan.
Oğlum sen artık izlenen bir yayıncısın lan Batuhan. Hadi oğlum.
Yok be.
Batuhan buna dansla cevap vermek ister misin dansla?
Ben gidiyorum ya ben kanka.
Yapma! Banlatırsın yapma!
Banlatacağım seni, banlatacağım seni. Seni banlatacağım. Vallahi banlatacağım.
Oğlum ben arada böyle ya Çağrı'ların yayını izliyordum geçen. Böyle Batuhan'a çok yükleniyorlar. Biz de acaba Ali'ye mi böyle yapıyoruz ya? Onu fark ettim geçen.
Oğlum Çağrı'nın Batuhan'a yüklendiğinin 10 katını yapıyorsunuz siz. Çağrı tek yükleniyor, siz 6 kişi yükleniyorsunuz.
İşte
Orospu.
Lan niye söylüyorsun?
Çağrı yine tek başına yapıyor bunu.
Seni ha. Buraya banlatırım seni.
Ya nereye banlatıyorsun? Öyle 3-4 santimde banlatıyorsun diye banlat.
Lan oğlum ne yaptık ki hala amına koyayım, ayıp ediyorsun ya. Ben kardeşimi sevdiğimden yapıyorum oğlum, biliyorsun amına koyayım. Ha yapma diyorsan yapmam lan.
Tweet ya.
Yemiyor.
Yani yapmayacağım yapmayacağım.
İşte
Ali hoş geldin. Siktir. Ulan ya. Yayla Yasin Prime abone olmuş. Kerem 1 lira göndermiş. Eray abi sonuna kadar izle demiş.